Arkadaşımız var. Yarın da bir Maltepe'de miting gerçekleştireceğiz. Hem de bakanlıktan sınırlı sayıda isim için izin çıktı. Ama buraya gelmişken o dostlarımı da arkadaşlarımın ziyaret etmesini istedim. Ben Ekrem Başkan'la, Mehmet Murat Çalık'la, Emrah Şahan'la görüştüm. Avukatlarım şimdi Rıza Akpolat'la, Ahmet Özer'le, Alaaddin Köseler'le, Necati Özkan'la, Mehmet Ali Çalışkan'la, Murat Ongun'la, Buğra Gökçe'yle görüşecekler. Tabii daha görüşeceğimiz meclis üyesi arkadaşlar da var, siyasi parti genel başkanı da var içeride. Bir de tutuklanan öğrenciler de var görüşeceğimiz. Yani bu listeleri farkındaysanız saymakla bitiremiyoruz. Bu şu anlama geliyor: Silivri bir toplama kampına dönüşmüş durumda. Yani burayı tam anlamıyla bir toplama kampına dönüştürmüşler. Bakın burada şu anda sizin etrafınızda ilçe başkanları var. İşte Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı'nı gördüm. Bizim partimizin milletvekilleri buralarda, parti meclis üyeleri buralarda. İstanbul'un dört bir yanından vatandaşlar gelmiş. Bir yanıyla Silivri bir toplama kampına dönüşmüş. Listeleri sayarak bitiremiyoruz. Bir yanıyla da insanlar burada, işte bu Silivri'nin soğuğunda dışarıdalar. Saatlerce sıra bekleyenler var görüşme yapmak için. Görüş yapmak için saatlerce sıra bekleyenler var. 21. yüzyıl dünyasına, Türkiye'sine yakışmayan bir manzarayla, yakışmayan bir durumla karşı karşıyayız. Nedir içerideki insanların suçu? İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu 2019'dan beri 16 milyon İstanbulluya hizmetler ediyor. Özellikle iktidarın yoksullaştırdığı yurttaşlarımız başta olmak üzere sosyal destekler başta olmak üzere kent lokantaları, anne kartlar, öğrenci bursları başta olmak üzere ne yaptı Ekrem İmamoğlu? İnsanlara el uzattı. Devletin kaynaklarını, İstanbul'un kaynaklarını İstanbullular için harcadı. Bugün de geçtiğimiz hafta yaptığımız ön seçimle 16 milyona yakın insanın oyuyla ön seçimden seçildi. Aslında 16 milyon da değil. Neden 16 milyon değil? Şunun için 16 milyon değil. Biz normalde sadece parti üyelerimizle yapacaktık ön seçimi. Ona göre bir organizasyon yapmıştık. Ona göre titiz, ciddi bir organizasyon yapmıştık. Son anda vatandaşa açmaya karar verdik. Hızlı bir kararla sandığı vatandaşa açmaya karar verdik. Yani 4 üye sandığı, bir vatandaş sandığı koyduk. Bunu tam tersine çevirmek zorunda kaldık gibi. Ön seçimin yapıldığı gün organizasyonu güncellemek zorunda kaldık. Aslında ön seçim için titiz ama vatandaş sandığı için acele kararla zayıf bir organizasyon yapmamıza rağmen 16 milyon insan sandığa gitti ve oy kullandı. İstanbul'da 3 milyon 300 bine yakın insan sandığa gitti ve oy kullandı. Aslında daha güçlü bir organizasyonla, daha erken bir duyuruyla demek ki 30 milyona yakın insan sandığa gidebilirdi. Dolayısıyla mevcut Cumhurbaşkanı'nın, mevcut Cumhur İttifakı'nın aldığı oydan daha fazla bir oyla ön seçimden seçilmiş bir kişi şu anda Silivri zindanında yatıyor. Yani Türkiye'nin ana muhalefet partisinin son yapılan seçimlerde Türkiye'nin birinci partisi olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı şu anda Silivri zindanında yatıyor ama şunu söyleyeyim, içeriye girdik. Ben tabii 1,5 yıldır yakın mesaimiz var. 6 yıl ilçe başkanlığı yaptım. O dönemler çok iyi tanışıyoruz. Ta Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu ilçe başkanlığı dönemlerinden tanıyorum ben. Yani Beylikdüzü'nde ilçe başkanlığı yaptığı dönemlerden tanıyorum. Dolayısıyla ben biraz duygulandım içeriye girdiğimizde. Ama Ekrem Başkan çok güler yüzlü, motivasyonu çok yüksek, çok moralli. Yani tabii bütün...
Bir mesajı var mıydı efendim? Dün avukatı da gözaltına alındı, sabah adliyeye sevk edildi.
Evet, şu anda Mehmet Bey adliyede, ifadede Mehmet Pehlivan. Onun sürecini de çok yakından takip ediyoruz. Ekrem Başkanımızın mesajı şudur. Yarın Maltepe'de saat 12'de biz büyük bir miting gerçekleştireceğiz. Biz Ekrem İmamoğlu'na özgürlük mitingi diyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel dün biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizin tamamına yakınının oyuyla Cumhurbaşkanı adayımız onaylanmış oldu. Yarın da halkımızla birlikte hem Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlarımız hem de İstanbullularla birlikte Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığını, adaylığını açıklamış olacağız. Dolayısıyla İmamoğlu'na özgürlük mitingi adı altında Cumhurbaşkanı adaylığını açıklayacak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel. Ekrem Başkanımız da bütün yurttaşlarımızı yarın saat 12'de Maltepe'ye o büyük buluşmaya davet ediyor.
Sayın Başkan, geride bıraktığımız gün Muharrem İnce bu noktadaydı, Memleket Partisi Genel Başkanı. Ekrem İmamoğlu kendisini Maltepe'de görmek istediğini ifade etmişti. Bu konuya ilişkin CHP'den kendisine davet gelmediğini söyledi Sayın İnce de. Bu konuyla ilgili bir temasınız oldu mu?
Ben tabii İstanbul İl Başkanı olarak İstanbul'daki tüm siyasi parti temsilcilerini, il başkanlarını davet ediyorum. Ayrıca genel merkez düzeyinde tabii ki ben İstanbul İl Başkanı olarak İstanbul'daki siyasi partileri davet ediyorum. Bu konuyla ilgili bir heyet oluşturdum ve diğer siyasi partilerin il başkanlarını davet ediyoruz. Ancak diğer siyasi partilerin genel başkanları genel merkez tarafından davet ediliyor. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl binasında bugün itibarıyla İstanbul'a geldi ve mutlaka diğer siyasi partilerin genel başkanlarını da davet edecektir. Onlar mitinge katılacaklardır. Sadece siyasi partilerin genel başkanları değil, aynı zamanda sivil toplum kuruluşu temsilcilerini, sendikaları, meslek örgütlerini, demokratik kitle örgütlerini, yurttaşlarımızı, sanatçıları, yani aslında bütün İstanbulluları ve tüm Türkiye'yi, tüm kurumları yarınki gerçekleştireceğimiz İmamoğlu'na özgürlük mitingine Maltepe'ye davet ediyoruz. Bir şeyi de şöyle açıklayayım. Genel Başkanımız Saraçhane'de miting çağrısı yaptı ve aslında kamuoyunda şöyle bir şey konuşuldu. Acaba Cumhuriyet Halk Partisi cumartesi günü İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını açıklayıp bir final mi yapıyor bu Direniş sürecine yönelik, mücadele sürecine yönelik. Hayır, yarın Maltepe'de gerçekleştireceğimiz miting, saat 12'de yapacağımız miting bir finali değil, yepyeni bir başlangıcı ifade ediyor. Büyük bir mücadelenin başlangıç adımı. Ne zaman biter bizim mücadelemiz? Bizim mücadelemiz burada Silivri Zindanı'ndan Ekrem İmamoğlu çıkar. Belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, bu öğrenciler çıkarlar buradan. Siyasi partilerin genel başkanları çıkarlar. Mücadele o günde bitmez. Mücadelenin birinci adımı Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun ve siyasi tutsakların içeriden çıkması. Asıl ne zaman biter bu mücadele? Erken seçim sandığı gelir, Türkiye'nin önüne koyulur. Türkiye'de bir iktidar değişimi gerçekleşir. Ondan sonra yine mücadele devam eder. Bu sefer Türkiye'nin demokratikleştirmenin mücadelesi başlar. Ne zaman biter? Ne zaman Türkiye'nin toplumsal barışı tam anlamıyla tesis edilir? Bu ülkede herkes refah içerisinde yaşar. Ne zaman bu ülkede adalet, hukukun üstünlüğü sağlanır? O zaman bu mücadele bitti deriz. Dolayısıyla diyoruz ki daha yeni başlıyoruz. Bu daha başlangıç, mücadeleye hep birlikte devam edeceğiz diyoruz.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.